Savaş günümüzün sorunu değil aslında. İktidar sermayesine sermaye katmaktı. Bu düstur binlerce yıl içerisinde çok da değişmedi aslında. Yani hani halklar sadece kendisinden olmayanları köle almadılar. Kendi dilini konuşmayanları köle almadılar. Sıkıştıkça tırnak içerisinde sermayelerini arttırmak uğruna kendilerinden olanları da sermaye olarak tanımlamaya ve dolayısıyla da köleleştirmeye başladılar. Tanrılaşmış insanın her şeyi hesapsızca ve fütursuzca köleleştirdiği, sermaye olarak tanımladığı binlerce yıllık bir deneyimin sonucu aslında Orta Doğu'daki hani bu kötü savaşlar. Yani hani Orta Doğu özellikle herhalde bu coğrafyada barış olursa tüm dünyada da olacaktır gibi geliyor. Yani Ezidisiyle, Alevisiyle, işte İslam'ıyla, Musevisiyle Kürt halkının yaşadığı bir coğrafyadır ve Kürt halkı çok kadim bir halktır. Geçmişten bugüne de bu tür ilhaklarla, işgallerle hep kendisini ne yazık ki savunmak zorunda kaldı. İşte hani Türkiye'deki işte Roboski'den köy boşaltmaları hani son 40 yıldır sürdürülen, artan, tırmanan ama 38, ben Dersimliyim, 38 Dersim katliamı soykırım olarak tanımlıyoruz biz. Çünkü kadınları ve çocukları hedef alan bir yerdeydi. Hani 38'in devam etmesi aslında yani hani bu son geldiğimiz noktada çok değişen bir şey yok. İşte 38'de hani Dersim'de işte 2000'lerde Roboski ile devam eden bu coğrafyada da bir katliam kültürü devam ediyor aslında. İnsanın insanı dilinden ve kavminden dolayı ötekileştirme kültürü hani inançlarla ne yazık ki aşılamamıştır. Yani oysa ki ellerindeki kitapta başka bir şey yazıyor fakat onların elinde başka bir kitap var ve oradan okuyorlar bu zulümlerini kaynak olarak gösterdikleri yer orası. Ama biz buradan bir kere daha savaşmak değil, barışmak için bir çağrı yapalım. Bir kez daha yapalım bu çağrıyı. Kürdistan'ın bir bütün olarak söylersek toprağından uzaklaştırılıyorlar insanlar. Toprak hafızadır, kaderdir biraz yani hani. Daha sonra dilinden uzaklaştırılıyor. Daha sonra kültüründen uzaklaştırılıyor. Petrol rezervleri yüzünden Kürdistan'da uzun zamandan beri mesela KDP tam böyle bir strateji izledi. Çok üzücüydü. Barzani geldiği yer itibariyle de sermayeyi, hani Kürt halkının sermayesini kendi sermayesi olarak tanımlayan ve son süreçte de operasyonlara ne yazık ki göz yuman bir noktaya gelmiştir yani hani. Ne Ukrayna'daki savaş Kürdistan'dan bağımsız, ne Türkiye'deki yoksullaşma Paraguay'dan bağımsızdır aslında. Biz yoksullar, biz mazlumlar gerçek anlamda yan yana gelebilirsek bir yaşamı kurmamamız hani içten bile değildir. Yapabiliriz biz bunu.
O yüzden de hani savaşa karşı halkların mutlak barışını savunmak gerekiyor. O yüzden hani zalimler her zaman savaş meydanları kurdular ve bizim kanımız üzerinden hep bunu yaptılar. Şimdi bizler için bir kere daha barışı yükseltme zamanı aslında. Gelin canlar, barışalım diyoruz.
Bu saldırıların durumunu çok acı değerlendiriyoruz yavrum benim. Hepsi insan yani. Çel var, çocuk var, anne var, evlatlar var, yaşlılar var. Yani biz her zaman için saldırılara nalet olsun diyoruz yani. Savaş istemiyoruz. Her zaman barış istiyoruz. Barıştan yanıyız yavrum. Hiçbir anne, hiçbir insan saldırı, savaş ister mi? İstemez. Ama işte bazen yönetimler kendilerini ayakta tutmak için ne yapıyor? Kendini masum göstermek için, mağdur yaratmak için halkı eziyor, korkutmak için, kendini ayakta tutmak için savaş yaratıyor. Başka bir şey yok. Tayyip Erdoğan nasıl ki Türkiye'deki gençlerin üzerine savaş yarattığı kim bak her nereye gittiyse orada savaş yarattı Tayyip Erdoğan. Oradaki gence düşman, ağaca düşman, yaşlıya düşman adam, insana düşman. Böyle bir şey olamaz yani. Biz savaşa hayır diyoruz yani. Savaşa hayır diyoruz yavrum. Neresi olursa olsun savaşa hayır. Hangi memleket olursa olsun yani. Ne millette olursa olsun. Savaş olmasın, barış olsun. İnsanlık yok edilmez. Kürt halkı değil, hangi millet olursa olsun hiç yani savaşla insan yok edilmez. Yok etseydi Yavuz da aynı insanlara savaşı çok yok etmeye uğraştı. Dedi ki tarihteki öyle bir savaş yapın dedi Alevlerin, Kürtlerin üzerindeki geriye dönünce dedi tarihini bilmesin. Ama öyle değil yani asla. İnsanlık yok olmaz. Her zaman insanlık bu acıların aslında daha fazla yetişir, daha fazla oluşur. Ama içki olmasın yani, insanların canı yanmasın, evlatları, çocukları. Bütün dünyaya çağrımız bu savaşı durdursun. Hiçbir zaman zengin savaşa hayır demez çünkü silah satacak. O da savaşa hayır demiyor. İstese o savaşı durdururdu Tayyip Erdoğan. Bak git adamlara gitti şimdi orada. Siz yeter ki diyor bana para verin diyor. Yeter ki Türkiye'den gelin diyor, mal alın diyor. Onu satıyor. Hiçbir yerde Nazlım'ın yanında kimse olmaz. Ceyranımız kesilir, aç kalırız, kariben kalırız. Çok nazlım oluruz, savaşta görürüz ama her zaman ayakta dimdik oluruz. İnsanlık bitmez. Kariben insanda insanlık çoktur yavrum. Hiçbir zaman insanlık da bitmez. Ne Kürdü biter, ne Alevisi biter, ne insan olan biter. Zalim biter, zulüm biter.
Hiçbir zaman bir halk yok edilmez. Çünkü savaşa, herkes savaşa karşı. Biz Aleviler hiçbir zaman savaş istemiyoruz. Ve savaşa karşıyız. Dirlik, beraberlik istiyoruz. Savaşa karşıyız. Anneler ağlamasın. Artık gençlerimiz ölmesin. Yeter bu savaşa dur desinler. Baştakiler en En iyisi baştakiler dur demeleri lazım. Kaç tane bakan varsa hepsi bir olmaları lazım. Bu savaşı durdurmak lazım. Artık yeter. Milleti yok etmesinler. Kürt devleti bir zaman yok olamaz. Aleviler her zaman savaşa ve zulüme karşı gelmişler. Bütün dünyaya çağrım, bu yoksulluğu durdurmaları lazım. Bunu baştakilerine dur demeleri lazım. Bütün devletler dur demeleri lazım. Sadece Türkiye ile olamaz. Savaşa da hayır diyorum. Savaşa hayır diyorum. Artık insanlar ölmesin.